Arkadaşlar herkese merhaba. Bu bölümümüzde de Ford Mustang G T kaplayacağız arkadaşlar. Araç siyah, satin griye çeviriyoruz. Şöyle bir dolanalım. Bakalım neleri var neleri yok. Ee, bazı parçalarını söktük. Mesela scoop'ları söktük buradaki. Daha rahat bir uygulama olması için. Zaten dört tane vida tutuyor. Onları söktük. Buradaki e, parçayı söktük. Trim parçasını söktük. Çünkü bayağı bir tight'tı, sıkıydı. Dedik sökelim. Daha temiz bir işçilik çıkartalım. Burası zaten çok yumuşak. Böyle gelebiliyor. Bu da çok yumuşak. O yüzden sıkıntı olmuyor. Zaten araç siyah. O yüzden çok fazla bir şey sökümü yapmadık. Sadece aynaları söktük. E, kapı kollarını söktük. Bir de tamponu sökeceğiz arkadaşlar. Niye tamponu sökeceğiz? Çünkü tampon çok agresif bir tampon arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şimdi buraya bir gömme işlemi uygulayacağız. Tabii bu şekilde gelecek. Şöyle. Şuraya bir gömme işlemi uygulayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Malumunuz kaplamanın bir sınırı, bir limiti var. Buraya bir gömme işlemi yapacağız. Sonra tam şuraya bir gömme işlemi yapacağız. Şu şekilde. İçeri doğru. Ve şu arkaya bir gömme işlemi yapacağız arkadaşlar. Tam bu iç kısımda. Ee, ondan sonra bakalım şuraya bir gömme işlemi yapacağız. İçe doğru. Burası değil de içe doğru bir gömme işlemi olacak. Tam şurada belki bir ufak bir bölümde görünecek. Ee, o da dert değil arkadaşlar. Mecburuz. Bir de burası çok e, aşağı doğru gidiyor. E, o yüzden tam girebilmek için tamponu sökeceğiz. Ta, e, dışarıda uygulamayı yapacağız. Onu da zaten büyük ihtimal görürsünüz. Onun dışında tavanı siyah bırakacağız arkadaşlar. Spoiler'ı siyah bırakacağız. Tavanı siyah, spoiler siyah kalacak. Gerisi hep e, satin e, grey olacak arkadaşlar. Satin gri olacak. Hadi başlayalım. İlk önce kaputtan başlayalım. Ondan sonra devam edelim nasıl çıkacak. Yeni ustamız. Aha bu. Oyuncak aldık ona. Onu çeviriyor, düşürüyor. Böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Evet evet seni çekiştiriyoruz aynen. Aynen. Seni çekiştiriyoruz. Hı. Bu kaçıncı yemeğini yiyor?
İkinci.
Altıda yedi. Ev, evde mi yedi?
Şey, buraya geldiğimizde
Dükkanı. Üçüncüyü yiyor o zaman bu.
yani bir ana öğün.
Tamam, yarım koydun ama değil mi? Okey. Çocuk bakmak zor gençler. Yani yapacak bir şey yok. Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, Mustang'imizi bitirdik sağ salim, kazasız belasız bir şekilde. Abimiz de geliyor. Zaten Aziz abi Türk bir abimiz. Sağ olsun hep bize getirir arabayı. O da yolda, on on beş dakikaya burada olur. Bitirdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Satin griye kapladık. Şeyde de görmüş olduğunuz gibi buraya gömme işlemi uyguladık. Bu alta. Buraya bir gömme işlemi uyguladık. Buraya bir gömme işlemi uyguladık. Şöyle bir daha göstereyim. Şu alta bir gömme işlemi. Buraya bir gömme işlemi. Tabii ki Enzo bizi rahat bırakmayacak. Değil mi oğlum? Değil mi? Oyna de desek oynamazsın. Oyna desek oynamazsın. Neyse. Buraya yaptık arkadaşlar. Buraya bir gömme işlemi yaptık içeriye. Çünkü gerçekten agresif bir tampon. Burayı siyah bıraktık bilerek uyum olsun diye. Ondan sonra arkadaşlar bu şekilde bitirdik. Sağ salim teslim edeceğiz. Bir hatamız yok. Çok şükür. Ondan sonra bakalım yeni videoda neler gelecek. Ee, sanırım bir Lexus daha geliyor arkadaşlar. Ee, mat P P F'imiz var. Tesla Model Y yapacağız mat olarak. Ama daha e, malzeme gelmedi. Malzeme gelince e, onun çekimine başlayacağız.
Yarın Alpina geliyor.
Ee, yarın e, Alpina geliyor arkadaşlar. Bir, bir sonraki video Alpina olacak. Alpina B yedi yedi serisi geliyor. Onu daha önce e, kaplamıştık. Kaza yaptı. Insurance, e, sigorta parayı karşılıyor. Tekrar başka bir renge kaplayacağız. Maviye kaplayacağız. Satin maviye kaplayacağız arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi Mustang'imiz de bitti. Çok şükür. Tavanı siyah bıraktık arkadaşlar. Aynaları siyah bıraktık. Kapı kollarını siyah bıraktık. Ve e, spoiler'ı siyah bıraktık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel çıktı. Çok tatlı çıktı. Ee, gerçekten mutluyum yani işin işten. Ee, normalde hani mutsuz olursam söylerim zaten. Ama bu işten gerçekten çok mutluyum. Çok güzel çıktı. Ee, emeğimize değdi çok şükür. Biraz yoğunuz arkadaşlar. Ama e, elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde size videoları paylaşmaya çalışacağım. E, çünkü bazı arkadaşlar bazı videolar istiyor. Mesela şöyle göstereyim. E, buraya gelirsen hayatım. Üstüne Enzo gel oğlum buraya. Gel buraya. Rahatsız çocuğum benim. Rahatsız çocuğum. Tam şeyde gel, olur mu? Ama bir şey yokken yat. Değil mi? Arkadaşlar şimdi şurayı e, istedi bazı arkadaşlarımız. Buraya nasıl giriyoruz veya şurayı nasıl hallediyoruz gibilerinden isteyen vardı. Ve Aziz abi geldi. Bir dakika.
Bazı arkadaşlar sormuştu bu tarz e, yerlere nasıl giriyoruz diye. Şimdi Mustang'inki arkadaşlar hem siyah olduğu için kolay, hem bu tarz olduğu için biraz daha kolay. Ama şu tarz e, kaplamalarda mesela e, bu biraz daha farklı. Özellikle beyaz, kırmızı ve mavi araçlarda burası çok farklı bir işlem uygulanıyor. Tabii ki onu da anlatacağız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı arkadaşlar, bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.